Evet. Aynen. Ne güzel hayat.
Biz de şimdi bak adamların nasıl kocası oluyoruz.
Hadi yürü.
Çanta yolda.
İki kişiler, sen buraya hiç girme bence.
88, 44.
Hile 0-0. Abi ben adamları hiç vurmamışım. Dur bari küfredeyim, bir şey yapayım. Senin ananı s**eyim.
İlgi çekeyim.
Var be. Siz hilesiniz. Kınık. Batu ne yazdı altta baksanıza.
Kanka ne yazmış?
Sudan çıkın artık, kafam ağrıdı.
<laughs> Diyeceğim, bir bakayım. Eşim beni özleyip yazmış mı?
Son 30 saniye.
Aramış mı?
Spike yerleştirildi.
Kız deli ha.
Aa,
Ayakta kalan son oyuncu.
o var ya. O abi o kadar eminim ki benim yazıp aramamı bekliyor. Yazmayacağım. Öküz inatlıyım ben de.